Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Bugünkü arızalı ürünlerimiz C N C paneli. Ee, bunların tuşlarında problem var. Bunların tuşlarını değiştireceğiz. Ee, adım adım hep beraber bir boardları söküp kontrolünü yapacağız. Arkadaşlar panelimizi söktük. Ee, kontrollerini yaptım. Tuşların neredeyse yüzde doksanı çalışmıyor. Bunları sökeceğiz. Tabii öncelikle şu üstteki plastiklerini sökeceğiz. Tuşumuz aslında şuradaki gördüğümüz tuş değişmesi gereken. Bunların üstleri e, membran yırtmaması için bu şekilde bir muhafaza. Şimdi sökeceğiz. Devam edeceğiz. Arkadaşlar temizliğimizi yaptık. Bütün tuşlarımızı söktük. Yeni tuşlarımız burada. Montajına geçeceğiz. Arkadaşlar yeni tuşlarımızın epey bir montajını yaptık. Güzel lehimledik. Ee, ölçü aletiyle kontrollerini yaptık. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.